Merhaba, bugün bize gönderdiğiniz kaynaklardan birine, özellikle Haşr Suresinin son 3 ayetine, yani 22, 23 ve 24. ayetlere odaklanacağız. Bu ayetler kaynağın da altını çizdiği gibi Allah'ın kendisini doğrudan kendi isimleri ve sıfatlarıyla tanıttığı çok yoğun, çok özel bir bölüm aslında. Amacımız bu derinlemesine incelemede bu ayetlerin katmanlarına bakıp Allah'ın doğası hakkında bize neler anlattığını ve tabii bunun sizin için ne anlama gelebileceğini birlikte keşfetmek. Yani bu ayetler sanki Allah'ın kendi kartviziti gibi değil mi? Kendini bize Esmaül Hüsna'yla, en güzel isimleriyle tanıtıyor. Ve başlangıç noktası çok net. O, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Yani her şey bunun üzerine kuruluyor. İlk ayet, yani 22. ayet, bu tevhid vurgusundan hemen sonra çarpıcı bir şey söylüyor. O hem gaybı bilir hem de şehadeti, yani görünen alemi. Bu iki kavram, algılanamayan ve algılanan, bize tam olarak ne anlatıyor? Ve neden Allah'ın ikisini birden bildiği vurgusu bu kadar kritik?
Evet, kaynak bu noktayı güzel açıklıyor aslında. Şehadet alemi dediğimiz, bizim bu beş duyumuzla algıladığımız, hani görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, ölçebildiğimiz fiziksel dünya. Gayb ise bunun ötesi, yani duyularımızın, bilgimizin yetmediği, aklımızın sınırlarını aşan gerçeklikler. İşte melekler, ruh, kader, bunlar hep gayb. Ayetteki vurgu şu: Allah'ın bilgisi bizim sınırlı algımızın çok çok ötesinde. Hem o görüneni hem de görünmeyeni, yani her ikisini de tam olarak eksiksiz biliyor. Onun için gizli saklı yok yani. Bilgisi mutlak ve sınırsız. Bu çok temel bir özellik. Biz insanlar birini bilsek diğerini kaçırırız genelde.
Hı hı.
Ama onun ilmi her şeyi her an kuşatıyor.
Bu mutlak bilgi vurgusu, hemen ardından gelen isimler çok ilginç. Er-Rahman, Er-Rahim. Yani çok merhamet eden, çok esirgeyen. Sonsuz bilgiden sonra neden direkt merhamet? Bu sıralama bize ne anlatıyor olabilir? İnsan belki önce gücü vurgulayan bir şey beklerdi, değil mi?
Bu sıralama, evet, kaynağınızın da belirttiği gibi, çok derin bir mesaj veriyor aslında. Rahman ve Rahim isimlerinin diğer birçok sıfattan önce gelmesi. Bu, Allah'ın rahmetinin her şeyi kuşattığına, onun varlıkla ilişkisinin temelinde merhametin yattığına dair güçlü bir işaret. Yani rahmet öncelikli ama ilimden hemen sonra gelmesi de önemli. Bu şu demek, bu merhamet körü körüne rastgele bir şey değil. Gerçek tam yerinde isabetli bir merhamet için önce bilmek lazım. Yani her şeyin iç yüzünü, ihtiyacını, durumunu bilmek.
O kaynaktaki ilk yardım örneği çok iyiydi mesela. Bilmeden yardım edeyim derken zarar verebilirsin.
Evet, doğru.
Ama Allah'ın merhameti, onun her şeyi bilen sonsuz ilmine dayandığı için asla hata yapmaz. Hep en doğru, en hayırlı şekilde ortaya çıkar. İşte her canlıya rızkını vermesi, her duruma hikmetle yaklaşması hep bu ilimle iç içe geçmiş merhametin sonucu.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani merhamet ama bilinçli, bilgili bir merhamet, rastgele değil, tam hedefe yönelik. Bu kavrama gerçekten farklı bir boyut katıyor. Peki bu temel üzerine, yani tevhid, ilim ve rahmet üzerine 23. ayet nasıl bir bina kuruyor? Orada bir dizi isim var. Melik, Kuddus, Selam, Mümin, Müheymin, Aziz, Cebbar, Mütekebbir. Bu isimler bize nasıl bir bütünlük sunuyor? Sanki bir tarafta mutlak güç, otorite, diğer tarafta ise huzur, güven gibi kavramlar var.
Kesinlikle çok doğru bir gözlem. Bu ayet tam da bunu yapıyor. Allah'ın hem o mutlak egemenliğini, kudretini gösteriyor, hem de bu kudretin nasıl bir şeyle, denge ve güzellikle ortaya çıktığını anlatıyor. Bir yanda evet Melik, mülkün tek sahibi, Aziz, mutlak güç sahibi, Cebbar, iradesini yürüten, aynı zamanda onaran, düzelten, mütekebbir, büyüklükte eşsiz gibi isimler var, onun otoritesi, gücü. Diğer yanda ise Kuddüs, yani her türlü eksiklikten, noksanlıktan uzak, kutsal, selam, esenliğin kaynağı, selamete çıkaran, mümin, güven veren, vaadine sadık ve müheymin, her şeyi görüp gözeten, yöneten. Bu ikinci grup isimler gösteriyor ki onun otoritesi keyfi değil, kutsallıkla, barışla, güvenle, korumayla birlikte işliyor. Kaynağınızın da dediği gibi müthiş bir denge var burada. Hem çok güçlü hem de bu gücü iyilik, esenlik, güven için kullanıyor.
Bu denge gerçekten evet çok çarpıcı. Özellikle Kuddüs ve Selam, yani hem kusursuz hem de barışın kaynağı. Mümin ismi de ilginç geldi bana. Genelde biz inanan diyebiliriz ama burada Allah'ın sıfatı olarak güven veren anlamında, değil mi?
Aynen öyle. Hem kendisi güvenilir, vaadinden dönmez, hem de yarattıklarına o güven duygusunu verir. Onları emin kılar. Çok katmanlı bir isim.
Ve müheymin, her şeyi gözetip yöneten, bu da insana şey hissi veriyor. Hani evrende bir başıboşluk yok, her şey kontrol altında. Ayetin sonundaki Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ifadesi de sanırım bütün bu sıfatların sadece ona ait olduğunu, onun eşsiz olduğunu tekrar vurguluyor.
Tam olarak öyle. Bu ifade tevhid ilkesini, yani Allah'ın birliğini ve benzersizliğini mühürlüyor adeta. Bütün bu saydığımız mükemmel nitelikler. Yani mutlak hükümdarlık, kusursuzluk, barış kaynağı olma, güven verme, her şeyi yönetme, karşı konulmaz güç, iradesini yürütme, eşsiz büyüklük, bunlar sadece ve sadece O'na ait.
Başka varlıklarda gördüğümüz iyi şeyler, güzellikler veya güç kırıntıları onun bu isimlerinin çok küçük, sınırlı yansımaları sadece. Bu ayet bize Allah'ın hem ne kadar yüce, ne kadar güçlü olduğunu hem de bu yüceliğin ve gücün aslında yaratıkları için nasıl bir rahmet, nasıl bir güvenlik ve düzen kaynağı olduğunu bir arada anlatıyor.
Bu geniş tablodan sonra 24. ayet, son ayet, konuyu yaratılışa getiriyor. Orada da üç önemli isim var. Halık, Bari, Musavvir. İlk duyunca hepsi sanki yaratan gibi geliyor ama kaynakta aralarında ince farklar olduğu söyleniyor. Nedir bu farklar tam olarak? Yaratılış süreci hakkında bize ne anlatıyorlar?
Evet, çok güzel bir nokta. Bu üç isim, yaratılışın farklı aşamalarını veya boyutlarını ifade ediyor. Aralarında bir anlam derinliği ve sıralama var. Halik, en genel anlamda yaratan demek. Ama kökeninde takdir etmek, ölçüp biçmek, planlamak anlamı da var. Yani yaratmadan önceki o tasarım, planlama aşaması gibi düşünebiliriz. Bari ise daha özel. Bir şeyi yoktan, modelsiz, örneksiz var etmek. Onun özünü, cevherini ortaya çıkarmak. Benzersizlik vurgusu var burada. İlk defa ortaya koyma.
Hı hı.
Musavvir ise bu var edilen şeye en uygun, en güzel şekli, sureti, biçimi vermek demek. Her varlığa o kendine özgü kimliğini, estetiğini kazandırmak. Kaynağın da dediği gibi ayetteki sıralama o yaratan, Halik, yoktan var eden Bari, şekil veren Musavvir Allah'tır. Bu süreci harika özetliyor. Önce plan, Halik, sonra özün benzersiz var edilişi Bari, sonra da ona en mükemmel formun verilmesi Musavvir. Bu da Allah'ın yaratmasındaki o sonsuz sanatı, bilgeliği, planlamayı gösteriyor. Her varlık aslında bu üç ismin bir tecellisi, bir sanat eseri adeta.
Bu ayrım evet, yaratılışa bakışı gerçekten derinleştiriyor. Sadece yarattı değil de bir planlama, bir icat, bir sanat var işin içinde. Peki aynı ayette El Esmaül Hüsna onundur. Yani en güzel isimler onundur deniyor. Neden özellikle en güzel? Bunun vurgusu ne?
Hüsna, Arapçada güzelin en üstünlük hali, yani en güzel. Bu ifade şunu vurguluyor. Var olan veya olabilecek en mükemmel, en yüce, en güzel anlamları taşıyan isimler sadece Allah'a aittir, başka hiç kimseye değil. Bu isimlerin her biri, onun sonsuz mükemmelliğini, kusursuzluğunu, cemalini yansıtan birer pencere gibi. İnsanlarda veya başka varlıklarda gördüğümüz iyi özellikler, mesela cömertlik, bilgelik, şefkat falan, bunlar onun bu güzel isimlerinin sadece sınırlı birer yansıması, bir gölgesi.
İsimlerin kendisi ve ifade ettikleri o mutlak mana yalnızca ona mahsus. Kaynağın da işaret ettiği gibi bu isimler bize onu tanımak için verilmiş anahtarlar. Ona nasıl dua edeceğimizi, onu nasıl düşüneceğimizi, onunla nasıl bir bağ kurmamız gerektiğini anlamamızı sağlıyor. Onu bu isimlerle anmamız, çağırmamız isteniyor.
Ve yerdeki her şey onu tesbih eder. Tesbih etmek burada ne demek tam olarak? Aklımıza genelde Sübhanallah demek geliyor ama kaynak daha geniş bir anlamdan bahsediyor, değil mi?
Evet. Günlük dilde tesbih çekmek ya da zikir yapmak bunun bir parçası ama kök anlamı çok daha derin. Tesbih etmek demek, Allah'ı ona yakışmayan her türlü eksiklikten, noksanlıktan, acizlikten, yani yaratılmışlara ait kusurlardan tenzih etmek. Yani onu bunlardan sonsuz derecede uzak ve yüce tutmak. Bu bir. İkincisi, onun şanını yüceltmek, onu övmek ve ona boyun eğmek, ibadet etmek anlamları da var içinde. Ayetteki göklerdeki ve yerdeki her şey onu tesbih eder ifadesi ise, canlı cansız, bildiğimiz bilmediğimiz bütün varlıkların, kendi varoluşlarıyla, kendi dilleriyle ki buna lisanı hal denir, sürekli olarak Allah'ın bu kusursuzluğunu, birliğini, gücünü, yüceliğini ilan ettiklerini anlatıyor. Yani bir atomun dönüşünden galaksilerin hareketine, bir çiçeğin açmasından kuşun ötüşüne kadar evrendeki her düzen, her yasa, her güzellik aslında bir tesbih, yaratıcısının mükemmelliğine işaret ediyor. Varlıklar onun koyduğu yasalara uyarak, ona bir nevi boyun eğerek onu tesbih etmiş oluyorlar.
Anladım. Yani bütün evren işleyişiyle adeta yaratıcısını öven, onun kusursuzluğunu haykıran dev bir koro gibi. Ayetin son cümlesi de sanki bunu bağlıyor. O azizdir, hakimdir. Yani mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu evrensel tesbihin sebebi bu mu yani?
Kesinlikle, tam olarak öyle. Ayet, bu muazzam tesbihatın, bu evrensel koronanın nedenini açıklayarak bitiyor. Neden bütün evren onu tesbih ediyor? Çünkü o, azizdir, mutlak güç ve izzet sahibi. Ona karşı konulamaz ve çünkü o, hakimdir. Yaptığı her işte sonsuz bir bilgelik, şaşmaz bir hüküm, tam bir isabet var. Onun gücü kör bir güç değil, hikmetle işleyen bir güç. Her emri, her yaratışı bir amaca hizmet ediyor, bir anlam taşıyor. İşte bu yüzden onun bu mutlak gücü ve şaşmaz hikmeti karşısında tüm varlıklar onu tesbih etmekten başka bir şey yapamaz. Bu hem bir şahitlik hem de bir teslimiyet aslında.
Bütün bu ayetleri, içindeki isimleri konuştuk. Peki şimdi belki de en önemli yere geldik. Tüm bunlar sizin için, yani bu kaynakları bizimle paylaşan dinleyicimiz için ne ifade ediyor? Bu isimleri bilmek, anlamak bize pratikte ne katabilir? Kaynakta Allah'ı tanımanın iki boyutundan bahsediliyordu. Bunu biraz açabilir miyiz?
Elbette, bu en kritik nokta aslında.
Bu bilgilerin sadece zihinde kalmaması, hayata dokunması lazım. Kaynağın işaret ettiği gibi iki ana fayda veya boyut düşünebiliriz burada. Birincisi, daha bütüncül bir Allah tasavvuru geliştirmek. Yani onu sadece tek bir yönüyle değil, mesela sadece çok güçlü veya sadece çok merhametli olarak değil, bu ayetlerde sunulan o bütün isimlerin oluşturduğu dengeli, kapsamlı resimle anlamaya çalışmak. Hem sonsuz kudret sahibi Aziz Cebbar, hem de sonsuz merhamet sahibi Rahman Rahim olduğunu, hem yoktan benzersiz yaratan Bari, hem de ona en güzel şekli veren bir sanatkar Musavvir olduğunu, hem her şeyden yüce Kuddüs, hem de güven ve esenlik kaynağı Selam Mümin olduğunu bir arada görebilmek. Bu, onun hakkında daha dengeli, daha derin bir anlayış sağlıyor. İkinci boyut ise, ki bu belki daha da dönüştürücü olabilir, bu isimlerin ahlaki yansımalarını kendi hayatımıza taşımaya çalışmak. Kaynak bunu çok güzel ifade ediyor. Hayata yansıtılabilecek olanları belirleyip kişinin yaşantısını buna göre düzenleme konusunda gayretli olması. Tabii ki biz Allah'ın zatına has olan yaratma, Halık, Bari veya mutlak hükümdarlık, Melik gibi sıfatlarını taklit edemeyiz. Bu mümkün değil.
Evet.
Ama onun Rahim, merhametli, adl, adaletli, afu, affedici, sabur, çok sabırlı, mümin, güvenilir, selam, barışçıl gibi ahlaki isimlerinin yansımalarını kendi davranışlarımızda, ilişkilerimizde, kararlarımızda göstermeye çabalayabiliriz.
Mesela?
Mesela onun merhametini düşünerek daha şefkatli olabilir miyiz? Onun adaletini örnek alıp daha adil olabilir miyiz? Onun mümin ismini düşünüp daha güvenilir bir insan olmaya çalışabilir miyiz? Bu da bizi şu temel soruya getiriyor. Bu isimleri sadece bilmek, saymak değil de içselleştirmek, onlarla yaşamak, hani Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak denir ya, işte bu çaba bizim karakterimizi, dünyaya bakışımızı, davranışlarımızı nasıl dönüştürebilir? Asıl mesele bu.
Bu gerçekten üzerinde durup düşünmemiz gereken bir çağrı. Özetlersek, Haşr suresinin bu son üç ayeti bize Allah'ı, onun mutlak birliğini, görünen görünmeyen her şeyi bilen ilmini, her şeyden önce gelen rahmetini, sarsılmaz gücünü ve egemenliğini, eşsiz yaratma sanatını yoktan var etme, şekil verme ve tüm kainatın onun bu mükemmelliğini nasıl sürekli ilan ettiğini, tesbih, bütün bu temel yönleriyle kendi seçtiği o en güzel isimler yani Esmaül Hüsna aracılığıyla çok yoğun bir şekilde tanıtıyor.
Çok güzel toparladınız, evet. Kaynağın da vurgusu buydu zaten. Bu isimlerin amacı insanın yaratıcısını doğru ve dengeli tanıması. Belki de sohbetin sonunda zihninizde kalması ve üzerinde düşünmeye devam etmeniz için şöyle bir kapı aralayabiliriz.
Bu isimleri sadece genel anlamlarıyla bilmekle kalmayıp, her bir ismin, mesela El-Bari'nin örneksiz yaratan ya da El-Müheymin'in her an her şeyi gözeten, sizin kişisel hayatınızdaki, evrene bakışınızdaki, olayları anlamlandırmanızdaki yansımaları üzerine tefekkür etmek, yani derinlemesine düşünmek. Bu isimlerin anlam katmanlarında gezinmek, dünyaya ve kendi varoluşunuza dair anlayışınızı sürekli olarak nasıl zenginleştirebilir, nasıl şekillendirebilir? Bu kişisel keşif yolculuğu sanırım bu ayetlerden alınabilecek en kıymetli derslerden biri.
Bu derinlemesine analizde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.